Merhaba arkadaşlar. Bugün okula geç kaldık. İnşallah yazılmayız moduyla sınıfa çıkıyoruz. Geç kalır mıyız? <laughs> Sınıfa giriyoruz. Koridor bomboş. Hadi görüşürüz. Evet, tüm dersler bitti. Ee, şimdi çıkacağız. Ama çok yoruldum. Çıkmak ister misiniz YouTube kanalıma? <laughs> Tamam, çıkmak istemiyorlar ama zil çalması bekliyoruz. Şu an saat biri yirmi geçecek, geçiyor. Görüşürüz kızlar. Bay bay. Şimdi Kübra ileyim.
Gelsene be.
Kübra geldi.
Ben açmayacağım ama sizinle gözükebilirim.
Şimdi
İleride anı olarak izleyeceksin.
şeydeyiz. Ee,
Söyleyecek mi değil?
neydi bu durağın adı? Hasanpaşa'dan otoban çıkışına yürüyoruz. Hasanpaşa'daydık.
Ya bir tane fotoğraf ya.
Ya istemiyorum.
Hazır bak şu an maviş maviş de duruyorum ya.
Ee,
Tamam, sildireceğim.
evet arkadaşlar, Rümeysa yine zorla birini aratıyor.
Vallahi bak. Kübra.
Evet.
Kübra hadi. Bir haftadır haber almıyorum. Hepimiz engel.
Ayağım ya.
Ay kim Allah aşkına?
Orada ya ortak bir arkadaş.
Ee, öf ya, öf ya bağlantısı varsa boş ver.
Hadi hadi.
Hangi ay? Arkadaş onlar.
Merhaba arkadaşlar.
Buradan çekeceğim değil mi lan?
Çağla. Çağla.
Ha.
Bir bak. Buradan çok uzun gözüküyor ama benden kısa.
Kanka umarım çekiyordur. Merhabalar. Ee, bugün okuldan çıktık yine her zaman gibi. Ve e, maviş oldum. Bir şeyler yaptık böyle. Bu da Çağla. Şu da Rabia kuzum.
Merhaba. Rümeysa Rabia Akkaya.
Gebertirim. Rabia değilim.
Akkaya.
Rabia değilim.
Ee, evet.
Şu an sizin için yürüyorum. Beni bırakırsanız lan ben size ne söyleyeceğim?
Diyor ki abla. İnşallah ileride Bodrum'a giderim.
Buralar değil.
Şu telefonu ver bana bir.
Aç sesi. O ne?
Şey.
Biraz pizza.
Lan arkadaki adam dedi sandım batıyor.
Telefonu dinle.
Kulağımın içine sıçtı şu an.
Tamam, ne leave you?
Şifre ne?
Bilmiyorum ki. Sen çek.
Tamam yukarıdan çek. Benim kolum yetişmiyor. Benim kolum kısa.
Aa. Ben kol kası yaptım zaten şunu tutacağım diye.
Şu an Opet'in oradayız. Gülücü'ye yaklaştık. <laughs> Düşeceğiz.
Ben Bodrum'a, sen Bodrum'a.
Kübra burada bir seksen uzansan ne yaparsın?
Hep var ya full gıdık çek.
bir seksen değil de bir altmış bir yetmiş de.
<laughs> Geri kalan geri kalan otuz nerede diye sorardım.
<laughs> Çağla. Efendim. Aynı mesai burada.
Çektin ki. Wow, canım çekti lan.
Şeydeki abi bizi bekliyor. Zurnucu'daki abi bizi bekliyor arkadaşlar.
Evet.
Konuşmak için birilerini arıyor, bizle konuşuyor.
Harbiden ya. Deli.
Ayakkabınıza bakalım.
Sen... Oğlum çok değişik duruyorum lan. Kendime mavi gözlerini çok seviyorum.
Oo.
Ortadan sondan başa git işte. L, L'den başla H'ye kadar. Az tükürecek.
Ben gülmedim. Benim ağzım yamuk çıktı. Videoda sanırım.
Sokalar gerizek. Bunu ne olur YouTube'a atma, tamam mı? Sakın YouTube'a atma.
YouTube'a mı atayım? Atacağım. <laughs> Oğlum çok küfür edip çok verdim.
Atma.
Hayatta atmam. Ya keserim ya da
Bip.
<laughs> Aa, aynen öyle yapacağım he.
Girecek miyiz? Ha. Ne alayım?
Yarım mı bir tam mı?
Tamam arkadaşlar, burada şimdi kapatıyoruz. Görüşürüz.
Ha. Yok, kapatmıyoruz.
Tam mı?
Evet arkadaşlar, bugün e, tatilden sonraki ikinci gündeyiz. <laughs> on dokuz Kasım yani. Ee, bugün okula çok erken geldik. Acayip erken geldik. <laughs> Dün çok geçti. Bugün çok erken.
Ay çok çaresiz oturmuyor mu orada?
Evet. Yani o da farkında galiba olup biteni.
Baya kötü. Baya kötü.
İçeri alırlar mı diye bakmaya gidiyoruz.
And you don't seem to understand.
Merhaba arkadaşlar.
Hayatım hava durumuna baktım, tamam mı?
Ee, şimdi beden dersindeyiz.
Bazı kişilere göre nadir bir kötü bir hava varmış.
Dün çekmeyi unuttum. Bugün Perşembe günü.
Ben gittim şey yaptım.
yirmi yirmi bir herhalde bugün.
Acaba bunu sorun Ondan beri hastayım.
yirmi bir Kasım iki bin yirmi dört.
Sen sana çekme ya.
Şöyle bugün makyajım yok arkadaşlar.
Şey benim best friend.
<laughs> Ravza'nın best friend'i geldi.
Bu kızı hiç sevmiyorum ya.
<laughs> Arkadaşlar okuldan geldik. Şöyle benim eşofman kombini.
Eşofman takımı boynumda kolye.
Şevval'in de resmiyet kombini.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugün yeni haftanın başındayız. Ee, bugün yine geç kalıyoruz. Yine yok yazılacağım. Şevval yine yazılmayacak <laughs> kesin.
Bu arada buna bir binelim.
Evet.
Aa. Lan.
Neyse.
Yanlış yöne bakıyorum bir saniye.
Evet. O bunun daha çok var.
Gözükmüyor.
Neyse arkadaşlar yine devamsızlıktan gidecek. Mecbur yarım yarım gidiyor. Haftaya bugün ağlıyorum. Çünkü e, şimdi derse girmeyeceğiz. Yok yazıldık. Mallık girmek şu an. Kantinde oturacakız. Ben diyorum gel kaçalım. Girmemişiz okula. Ya Ravza gerçekten gel girmeyelim ya.
Ya ne yapacağız salak?
Ya hala diyorum ne yapacağız?
Hava çok soğuk. Oğlum orada ya ne var?
Ya poğaça, poğaçacıda otururuz.
Çıkalım şöyle.
Poğaçacıda otururuz.
Orada hemen şey, orada dedim ben şey. Buradan kovuyorlar hemen. Ondan sonra ne yapacağız?
Hayır ya manyak mısın?
Kov, kovulmuş gibi oluyoruz ya.
Saray, Saraylım'dan gider Beyaz Köşk'e otururuz.
Kovulmuş gibi oluyor. Şey bu sefer bakıyorlar gidelim diye.
Dört ders geçiririz. İki ders geçiririz, iki ders de şey yaparız. Geliriz kantinde otururuz.
Yürü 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 yürü.
İnanmıyorum. Şu an okula girdiğime inanmıyorum. Şey, Şemsettin orada.
Neden Şimdi
Arkadaşlar şu an e, girmedik derse.
Hava olup olmadığını bilmiyorum.
Sonunda ikinci dersteyiz.
Değiller o zaman.
Hiç kimse girmemiş bugün derse. Ne oldu? Ben matematiğe de girmek istemiyorum. Dört ders girmeyin diyorum. Bunlar matematiğe girecekmiş. Salaklık yani. Ben sabahtandır takla atıyorum. Derse girmeyelim diyorum. Ama bunlar girmek istediği için mecbur gireceğim. Tek başıma kantinde oturamam. <laughs> Arkadaşlar neyse derse gireceğiz. Ben geç gireceğim ama bunlar enayiler erken girecek. Enayiler erken girecek. Şu an okul çıkışı. <laughs> Tipe bak.
Din hocası ne varmış bunda soru.
Şimdi dışarı çıkıyoruz, okuldan gidiyoruz. dokuz ve onuncu sınıflar içeri girecek arkadaşlar.
Yemek yemedim.
Arkadaşlar şu an patates yiyorum.
Biz bir şey değil mi? Çağla'nın çalıştığı yere bir sene önceden geldik.
Çağın çalış.
Oğlum patatesden yumurta kokusu geliyor.
Evet. <laughs> Burger King.
Yemin ederim yumurta kokusu geliyor.
Arkadaşlar seneki işimin tacı.
Seneye sen onları yapacaksın, biz senden alacağız.
Evet seneye size <laughs> seneye Şevval'e <laughs> bana mı gülüyorsun diye ben olacağım. Göz altlarım niye böyle?
Nasıl?
Torba torba.
Bilmiyorum, bence pek de öyle değil.
Burada öyle aşağı bakınca oldu.
Bu kokudan dolayı daha şey oluyor olabilir.
Saat sekize geçti ama yok yazılmıyoruz. Bizden yavaşız. Ya tersten çektim. Evet arkadaşlar şu an bugün aynadan <laughs> geri dönemedim.
Aynadan bak.
Geri dönemedim. Geri dönemedim. Geri dönemedim. Geri dönemedim.
Şimdi disko topuyuz.
Daha saçlarım güzel mi? Ben de ben de ben de. Ben de.
Oh. Çok iyi lan. Oha, bunu TikTok'a atarım. Geri dönemedim.
Geri dönemedim. Geri dönemedim. Geri dönemedim. Geri dönemedim.
Bugün yine güne kahveyle başlıyoruz.
Güne kahveyle başladım.
Arkadaşlar yoklama alınıyor. Böyle şey. <laughs> Mesajları tek başına. Mesajları tek başına kızın. Evet. <laughs> Elime çıktı. Arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkacağız. Bak alttan durunca burnum şey duruyor, dik duruyor. Kalkık değil de dik duruyor en azından. Arkadaşlar ifşamı çek. Ya bak yapma ya, manyak mısın? <laughs> Çıldıracağım ya. Ne? Bakayım. Ben de bakacağım.
Bir şey değil mi? Koruyucum bile yok. Paramparça olur evde.
Harbi ya. Koruyucum da yok arkadaşlar. Şimdi yemek alıyoruz. Neyse pasta aldım arkadaşlar. Bir de kahve alacağım. İstiyor musun? Ama bugün biyoloji vardı. Ben son derse girmeyecektim ben. Yemek alacaktım.
Aha, evet. Son derste de bir şey alırsın. Su içersin.
Şu an karanlık ama on on beş dakikam var, çok hızlı. Saat kaç bilmiyorum ama. Aa, yok. Bayağı soğumuş. Arkadaşlar şu an kulaklığa bağlıyım. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama e, otobüs bekliyoruz. Gelir birazdan. Otobüste çekmeyeceğim.
Okul da peki şimdi yoksa falan buradan
Baktım ben var. Otobüste çekmeyeceğim ama otobüste inince çekerim. Otobüs çok şey oluyor. Hayatta çekmem orada. Buraya da adımı yazdık. Çağla yazıyor.
Şaka şaka.
Çağla yazıyor. Ee, dersler bitti. Sabah çekemedim. Birazdan çıkacağız. Eda bugün çok güzel arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Aşırı güzel.
Teşekkür ederim.
Ravza Nur da telefonla konuşuyor.
Makyajın gücü.
Makyajın gücü. Havva mont istiyor. Arkadaşlar bugün son iki ders aşırı, son üç ders, son üç ders aşırı eğlenceli geçti.
Şevval'i de çek.
Yok, Şevval sevmiyor. Dünyanın en
Öyle.
dünyanın en eğlenceli dersleriydi yani. Eda ile otur. Bundan sonra ben Eda ile oturacağım.
Ben de seninle oturacağım.
Bize yok. <laughs> Yok yok.
Arkadaşlar amcam gene cuma
<laughs> Benimki de atmış, göstereceğim. Ben ben şuraya koyarım arkadaşlar. Of, yangın çıkacak, yangın alarm çalacak. <laughs> Yok yok. <laughs> Sapık değilim. Ben çıkacağım. Arkadaşlar şimdi hazırlanalım. Şapkamı kapatınca böyle komik oluyor. Şey, bu anları görmeniz lazım. Yağmur kapandı. Edep.
Sen ne güzel şey.
Sen de güzel.
Allah'ım yarabbim affetsen beni.
Evet, Allah'ım sen affet.
Böyle işte. Aradaki boy farkı.
Evet, şaka mı?
Sen kime, kime göstereceğim?
YouTube'a atarsam görürsün. Haha. Arkadaşlar ben çıkacağım ha. Sudan çıkayım mı? He? Bilmiyorum ki.
Nevi başkan geliyor, Nevi başkan gidiyor. Vallahi çocuğu bekliyoruz.
İnandım.
Kaçmayın ha.
Rabia da çok çalışıyor. Dershaneye gitmese bile çok çalışıyor. Arkadaşlar dershaneye gitmesine gerek yok.
Eda niye telefonu çalıyor?
<laughs>
Bir saniye bir şey. Belgesel gibi.
Eziklerle bir gün.
Ezikler belgeseli çekeceğiz.
Ezik bir. <laughs> Ezik iki.
Asıl ezik kameranın arkasında.
Burada. <laughs>
Evet.
Ezik dört. Yok, Rabia, Rabia çalışkan. Rabia'nın lakabı ezik değil.
Ne?
Sen de Fenerbahçe, <laughs> Fenerbahçe voleybol.
Bana bakın arkadaşlar.
Bakın, Irmak'ı dinleyin lan.
Bir smaç atarım var ya.
Oy. <laughs> Ya çok romantik anlar. Aşırı romantik.
Ezikler ya.
Ben
Neyse arkadaşlar, ben buradan Çağla'ya mesaj göndermek istiyorum. Çağla, seni çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki tanışmışız. Öptüm. Bir de şu öndeki ezik giderse daha rahat konuşacağım.
Bak değişmiş. Günaydın arkadaşlar. Bugün derse ya okula geç kaldık. Derse girmeyeceğiz. Girmedik. Makyaj yapıyor kantinde Allah'ım. Yemek yiyoruz, ödev yapıyoruz. Şarkı dinliyoruz. Kahve. Güne, güne kahveyle başladım.
Güne kahveyle başladım.
Arkadaşlar sabah maşa yapamadım. Biraz daha böyle çek. Sabah maşa yapamadım ama maşa yapmaya geldim. Çok sıcak lan. Saçım kopuyormuş değil mi burada?
Dalgalansın.
Wow. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi gerçekten. Neyse, oradan hiç sevmem. Abi gelmiyor. Gerçekten yeni açıldı.
Neden?
Ağlayacağım gerçekten resmen. Derse giriyoruz. Şu kantinde oturmak varken <laughs> yok.
Ben?
Arkadaşlar şimdi e,
Geri dönemedim.
derse gireceğiz birazdan. Dört dersin sonunda <laughs> beşinci derse giriyoruz.